Sağ ol. Bayılıyorum Johnny Gitar'a. Az konuşuyor, fakat gözlerinden cin gibi zeki olduğu belli.
Kendi nasıl?
Doğrusunu istersen anlayamadım. Güzel desem değil, çirkin desem değil.
Elin hırsızını alıp başını derde sokmanın alemini anlayamıyorum. Onu sakladığın için kanunen suç ortağı da sayılırsın.
Sen de hep pireyi deve yaparsın.
<laughs> Nişanlın Cavidan İstanbul'a gelip de bu kızı evine aldığını duyarsa o ne yapar acaba pireyi? <laughs> Sen sucu işini yarış atı yapmaktan vazgeç. Şu anda Allah bilir evi soymuştur belki. Hadi kalk, bir an evvel eve dön.
Peki. Ama ne kadar aldandığını ispat edeceğim sana.
Eller yukarı! Kıpırdamayasın, beyninin ortasına indiririm. Yürü içeri! Yürü!
Benim hiç şakam yok. Vurdum mu dumduz ederim, tabiatımdır benim. Tövbeler olsun kafanı kıran.
Sen boş versene o ağızlara.
Ne sertlenesin. Ha böyle bir tane vurdum mu dumduz olursun.
Dümdüz olurmuşum. Sen iyi baksana karşındakine, bana dikenli gül derler.
La senin her yerin tiken olsa ne çıkar be? Git işine!
Ben adamı bir düzeltirim, Ramazan pidesinden farkın kalmaz. Gelme!
Dur nereye kaçay?
Gelme üstüme üstüme! Görürsün sen!
La bir elime geçirirsem, alacağım ne mazarlattık şeysmişsin sen be!
Kim kimin eline geçecek? Aa, görürsün!
Ulan dur bakalım, oy kızım!
Yakalayamazsın! Al!
Oy!
Tıkanacaksın!
Oy, o piplonun acısını çıkartacağım senden!
Al sana!
Oy gözüm! Oy gözüm!
Ah, demedim mi ben sana? Şiştin işte!
Ulan beyninde şimşek, şimşek çaktı!
Al sana!
Bu ne hal böyle? Kendini rahat meydanında mı zannediyorsun? Ne oluyor Salih Reis?
Bu baş belasının bulunduğu yerde dirlik düzenlik mi olur? Bu kadın değil, şeytanın eteklik giymiş. Bak gözümün haline!
Yaptığını beğendin mi? Seni yakalanmaktan kurtardım, insanlık gösterip evime aldım.
Sonra üstüme kilit vurup eli tavalı bir deliye teslim etti.
Deli senin babandır da!
Baban yaşındaki adama vurmaya utanmıyor musun?
Babaysa babalığını bilip saldırmasaydı. Hem bir yumrukta nalları dikecek değil ya.
Sen kaşınaysın da!
Yeter! Bizi yalnız bırak Salih Reis.
Boş bulundum yoksa...
Yatarken gözünün üzerine bir parça et koy da morluğu solsun.
Fazla gevezelik edersen kendi gözüne de et lazım olur sonra.
Önce şu ayağını çek de öyle kelam et.
Affedersiniz hanımefendi hazretleri.
Hazret diye babana derler. Hem bana böyle ağızlar yapıp da dalga geçme. Bu kolpolar ne yani? Çene eskitiyoruz burada. Bakıyorum senin dümenin tıkırında. Bizim sözümüze yan verip afi kesmek istiyorsun.
Hayır efendim, zat halinize bir kadeh içki takdim etmek istiyorum. Korkma, zehir yok içinde.
Boş versene sen! Bizi belediye zehirleyememiş, senden kim korkar? Bu şerbete de içki mi diyorsun?
<laughs> Bakıyorum içkiye alışıksın.
Ne zannettin, ben şişeler deviririm gık demem!
Öyle mi?
Ey, dut mu silkeliyorsun be? Bırak yoksa geçiririm kelleni dünyaya, hoyrat herif!
Gördün mü şimdi ne silkelediğimi? Utanmıyorsun değil mi? Köpekler bile yardım için uzatılan eli ısırmazlar.
Ben köpek değilim. Hem ne kafa şişiriyorsun? Sen kurtarmasaydın bile ben gene bir dümen bulur kaçardım. 40 paralık iş yaptım, başıma ahlak hocası kesildim be! Öyle manda katara bakar gibi ne bakıyorsun? Hokkabaz mı var senin karşında?
Hayır, dayak düşkünü bir arsız var.
Bir dokun da beyninde çiçekler açsın!
Ay! Au!
Her kuşun eti yenmez kızım. Ben zavallı Salih Reis değilim. Vurdun mu bir de yer çarpar ha!
Vur da görelim erkek sen!
Ya, al öyleyse!
Pahalıya patlayacak yoksa! Serseri! Bırak diyorum!
Edepsizlikten vazgeçecek misin yoksa kırayım mı kemiklerini?
Ay, ay, ay!
Ne o? Ağlıyor musun? Ha, bir bu eksikti. Bana bak, nerede kaldı senin kabadayılığın? Hey, sana söylüyorum! Bırak bu ağlamayı! Ağlayan kadınlara tahammülüm yoktur benim! Ne yapayım yani? Dayağa kendin kaşındın. Hem sızlanacak ne var bunda? Alt tarafı şakacıktan vurdum. Hadi dön de... Hey, oh! Elimi ısırırsın ha? Söyle şimdi, sahiden döveyim mi seni? Cevap ver, şimdi sana eşek sudan gelene kadar bir dayak atayım mı? Ha?
At!
Sen ne mikrop şeysin böyle be? Hadi kalk ayağa!
Kalkmıyorum.
Kalk diyorum sana!
Kalkmıyorum işte. Ay!
Ay ya!
Pis herif, alçak, haydut, ne olacak?
Bana bak, göğsüm Ramazan davulu değil benim, yürü hadi! Değiştir şu sırtındakileri de bir de hastalık çıkarma başıma! Hadi!
Senin kuş da hala ortalarda yok.
Yavru kirişi kırmasın sakın!
4 sene emekten sonra öyle bir şey yaparsa kemiklerini kıracağımı bilir. Geç gel dedimdi kendisine.
Kadın kısmı be abi! Tut dersin yutar, vur dersin öldürür. Kim bilir nerededir?
Ya elden giderse?
Biz varız be!
Şu vicdan, şu merhamet yok mu? Onun anahtarını buldun mu kolayca söğüşleyemeyeceğin insan yoktur. Merhametin en iyi maymuncuğu da gül gibi kızdır.
Bana sorarsan abi, senin maymuncuk pirelendirmeye başladı beni. Bak saat kaç?
O dünya yıkılsa benden ayrılmaya cesaret edemez. Saklanmıştır bir kova.
Yazı yazan kimse insan sarrafı demektir. Sen ne kadar ağzını bozarsan boz, ne kadar kötülük yaparsan yap, gene de aslında iyi bir insan olduğun belli. Zekisin, iyi kalplisin.
Yavaş gel, bizi açmaz bu sözler. Eğer maksadım bana yeşillenmeye kalkmaksa, bakmam gözünün yaşına, düğmelerim nefesini. İş namusa dayandı mı?
Canım, senin namusundan bana ne, kapa çeneni de beni dinle. Eğer söylediklerimi yaparsan 3-4 aya kalmaz hanımefendi olursun. Üzerinde çalışılırsa muhitimize layık bir genç kız olabileceğine eminim. Var mısın ha?
Hanımefendi olayım da başımı belaya mı sokayım?
Hanımların başı belaya girer de nereden çıkartıyorsun? Kararını ver, yarın elbise alayım sana.
Ondan sonra abi ne kadar gümüş varsa dünyada orada içtima etmiş. Nah, koca koca gümüş şamdanlar, gümüş tabaklar, gümüş tepsiler, çerçeveler! Saymakla bitmez be, var oğlu var!
Var oğlu var da burada işin ne? Allah bu kadın kısmına bir direm aklı neden esirger bilmem ki. Para babası bir manyağın ciğerinin ortasına düş, sonra bırak gel. Var mı böyle kaşkavallık yani?
Biz düşecektik ki oraya, görecektin filmin renklisini abi. Ekmek Kur'an çarpsın herifin sakatatını sökmeden çıkmazdım.
Herif deli be! Beni hanımefendi yapmaya kalktı.
Yemeye kalkmamış ya. Hem ne korkuyorsun yani? Ben sana dört mevsim kibarlık talim ettirdim. Belki zengin muhite salar da ekmek çıkarırız diye. Ne oldu yani? He? Berduşluğundan bir tarafın mı eksildi?
Hoca sana eti bıçakla yemesini bile öğretti. Halbuki Allah diş vermiş, değil mi abi? Bıçak dediğim bir maratada hasmını şişlemeye yarar. Pişmiş ete ne karıştırırsın?
Sussana be! Boş lafa gümrük alırlar. Sen şimdi gazla. Doğru manyağın evine git. Hiç çıkmamış gibi gizlice içeri gir. 3 gün sonra gece tam 2.30'da kapıları aç.
Kapıdan efendi efendi yapılan soygunculuğa da bayılırım. Senin yorulmana değmez.
Oğlan hanım evladı ama katır gibi kuvvetli.
Kuvvetin en ağababasına çeyrek kafa yeter. Şöyle hafif bir çaktın mı iğne kadar romatizma işler. Sonra kımıldasın da görelim.
Hadi yaylan artık.